Sefer takı kargosu açıyoruz. Ben de heyecanla bekledim bu kargoyu, emin olun. Bu toptan takı muhabbeti TikTok'ta çok fazla dönüyor. Videolarını ben de severek izliyorum. O yüzden bu içeriği benim de çekmem gerektiğini düşündüm ve toptan takıcıdan böyle bir sürü takılar aldım. Şimdi size tek tek onları göstereceğim. Markanın ismini vereyim ama kullanmadığım için memnuniyetimi söyleyemeyeceğim şu anda. Kullandıktan sonra siz sorarsınız, yorumlarda altına güncellerim. Hepsi çelik, kararmaz diye düşünüyorum ama kararabilir dediğim gibi bilmiyorum. Ama Lujo Aksesuar'dan aldım. Şuraya yazıyorum. Şununla başlayalım. Önce şöyle çok tatlış bir kolye aldım. Hani daha böyle şık kıyafetlerle ya da gömleklerle giyerim diye. Çok fazla alışveriş yapmadım bu arada. İlk denemem olduğu için ben de birkaç parça bir şey aldım. Bu zaten her yerde artık görmeyenin, bilmeyenin kalmadığı o meşhur kolye. Şu rengi bende var hatta. Şöyle bir modeli var. Bu tarafı da beyaz. Bunun teklisini de aldım. Şöyle bir şey aldım. Buna bayıldım ya. İnanılmaz güzel duruyor. Şu anda rengi böyle birazcık nasıl göstersem çok belli olmuyor ama mat. Çok sarı değil yani. Hatta bunu taksam mı? Bu böyle çok vintage geldi bana ve çok hoşuma gitti. Zinciri de kalın, çok güzel. Şöyle bakar mısınız? Lacivert ve kırmızı. En sevdiğim renklerden bu arada. Ama şimdi bunu takabilir miyim? Çünkü zinciri kalın. Hah, taktım. Bakın. Ay çok güzelmiş. Umarım kararmaz gerçekten. Bayıldım. Bunu böyle boğazlıyla da giyebiliriz ya da yakası açık, kare yaka, V yaka hepsiyle olur. Evet, sıradakine geçelim. Şöyle bir tane küpe aldım. Görünüyor mu? Parlıyor sanki. Şöyle. Şu şekilde bir tane küpe aldım. Bence kulakta hoş durur. Ben böyle küpeleri seviyorum bakın. Kocaman kocaman sarı sarı ya da gümüş de olabilir. Şöyle, çünkü gümüş de var mesela. Böyle büyük büyük küpeleri seviyorum ya da bu şekilde. Yine bir tane ona çok benzer bir küpe daha aldım. Şöyle. Yelpaze gibi bir şey böyle. Açayım hemen. Bakalım. Ha, şöyle. Evet, şimdi daha net. Yani böyle basic kıyafetlerle bile dümdüz siyah bir şey giyin ya da dümdüz beyaz bir şey giyin. Hemen bunu böyle kulağa taktığımda gayet güzel olduğunu düşünüyorum. Ve şöyle bir şey aldım. Bu Serenay kolyesi miydi? Sanırım öyleydi. Tam hatırlamıyorum. Ama taşları çok kaliteli duruyor. Çıkartıp öyle göstereyim size hatta. Şu şekilde. Şöyle. Bu arada bayağı bir ağırmış. Şöyle duruyor.
Ben bayağı beğendim. Umarım kararmazlar. Kararmazlarsa bu alışverişin devamını kesinlikle yapacağım. Yani Lujo'dan devamı gelir. Fiyatlarını bilmiyorum, yani hatırlamıyorum. Şu 200'dü mesela, onu hatırladım. Diğer bunlar 60, 70, 80, 90 yani öyle o civarlarda. Minimum 500 TL tutarı vardı. Kargo ücreti ekstra var. Başka bu kadar. Yani ben buraya 600 TL gibi bir şey ödedim herhalde. Kararmazsa dediğim gibi kesinlikle buradan alışverişe devam edeceğim. Çok güzel ürünleri var. Reklam değil. Kendi paramla aldım. Özellikle şuna bayıldım. Nedense böyle çok vintage, çok hoş geldi. Gerçekten çok beğendim. Siz de eğer aklınızda bir takıcı varsa toptan takı güvenilir olsun. Çünkü genelde TikTok hesapları çoğu takıcının ben araştırırken kendi adıma baktım hepsinin 1000 takipçi işte çok az, yani güvenilir gelmiyor bazen. Biliyorsunuz ne demek istediğimi anladınız. Buradan güvenle alabilirsiniz yani elime ulaştı sağlam bir şekilde. Evet, bu şekilde izlediğiniz için teşekkür ederim.